Hepinize merhaba arkadaşlar, Dizi Sever kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrardan yine bir dizi fragmanı incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü dizimiz ise dün akşam yayın hayatına başlayan komedi dizimiz Gençliğim Eyvah. Gerçekten de çok beğenildi arkadaşlar. Bakalım ikinci bölümünde neler olacak.
Ne yapacağız Zekeriya? Ha? Bunları öldürüp böyle dipsiz kuyulara falan mı atalım?
Esprik bir şekilde olarak söylemiş olsa bile Zekeriya buna karşı çıkacaktır. Ne kadar ondan kurtulmaya çalışsa da neticede öz oğlu.
Diyorsun sen ya?
Biz bu danalardan tükürük alacağız. Ak dana, kara dana ortaya çıkacak sonra.
Arif ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi giriş yaptı. Çok iyi bir komedi dizisi olduğunu söyleyebilirim. Oradaki terimi de gerçekten çok güzeldi. Akdana karadana ortaya çıkacak dedi. Oradaki anlatımı ise bir tanesi sarışın, diğeri ise esmer olduğu içindi. Büyük ihtimalle hangisinin Zekeriya'nın oğlu olduğunu anlamaya çalışacaklar. Son sahnede zaten çok komikti.
Herkes duysun!
Ben seni.
Bir dinle!
Dinliyorum evet.
Dinliyor musun?
Ben bunu öldüreceğim.
Zoruna mı
Görünüşe göre eşleri gerçeği anlamış gibi görünüyor. Ya muhtar bir yamuk yaptı ya çocuklar gerçeği anlayıp anlattılar. Oradaki tepkisi ise gerçekten çok güzeldi. Hanımların genelde erkekleri dinlemediğini gösteriyor ve bir komedi dizisi, dizisi olduğunu orada gösteriyor. Beni bir dinle diyor, dinliyorum diyor, orada şaşırıyor ve bunu anlattığı çok bariz.
Mi gitti canım?
Öyle mi dersin kardeşim?
Bak yıllar önce yediğin naneler nasıl ortaya çıktı.
Zekeriya Usta senin babanı bulmaya yardım edecek tek adam.
Evet, Ahmet sevdiği kızı kıskanmış gibi gözüküyor. Zaten ilk fragman incelemesinde aralarında bir aşk üçgeni olacağını söylemiştim ve aralarında bir gerilim yaşanıyor ve kız ortada kalacak gibi gözüküyor. Sonrasında ise gerçekten de eşleri gerçeği öğrenmiş. Orada da diyor ki, Zekeriya Usta seni babana kavuşturacak tek insan diyor. Zaten Zekeriya Usta onun babası. Siz bilmiyorsunuz zavallı gençler.
Ne kızıyorsunuz adama ya? Çocuğuyla kavuşmuş işte.
Öyle değil işte Arif.
Nuriye, Nuriye ne yapıyorsun? Aa!
Lan Mart kedisi gibi yapıştı çocuk. Yardım etsene.
Evet arkadaşlar, Zekeriya'nın oğlu olduğu zaten önceden ortaya çıkmıştı ve bunu söylemiştik. Ancak Arif'in geçmişi de ortaya çıktı ve hamamda da çocukları keselediklerini görmüştük. Türk kültürlerini onlara öğretiyor olabilirler ve son sahnemizde ise onlara bardak, çanak falan fırlatıyorlardı ve çocuklara sarılıp yatıyorlardı. Evden atıldıkları ise kesin bir bilgi. Evet arkadaşlar, güzel bir komedi dizisi olduğunu zaten söylemiştim. Genel olarak diziyi incelememiz bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.